Ben bir kadın sevdim. Savcıydı amına koyayım. Keşke savcı olmasaydı ya da savcı olsaydı ne bileyim bu kadar idealist bir savcı olmasaydı keşke. Burada olsaydı. Ona sarılsaydık. Uyurken ben ona pek sarılmazdım ha. Onun sarılmasını isterdim. O böyle sarıldığı zaman beni sevdiğini hissederdim. Bazı akşamlar böyle hava soğuk olduğu zaman ben ondan önce yatağa girerdim öyle. Üstümü örterdim ama ayaklarımı örtmezdim lan. Sonra o gelirdi bakardı bana. İlk önce ayaklarımı örterdi benim. Çok hoşuma giderdi lan. Ben böyle numaralar çekecek adam falan değildim ama Esra varken yapıyordum işte.
Peki abi bu Esra abla senin anlattığın gibi bir kadın olmasaydı, ya öyle olmasaydı da sever miydin?
Sevmezdim. Sevmezdim tabii. O zaman da hiç tanımazdım ben onu. Öldüğünü de haberlerde tostumu yerken seyrederdim sonra. O kanalı değiştirirdim ben.
E tamam da abi işte o zaman da savcı hanım hayatına girmemiş olsaydı o zaman da başka bir eksik olurdu abi.
Eksik. Sen farkında mısın lan neyin eksik neyin değil, ha? Eksiğinin farkında mısın sen?
Abi tabii. Doğru o da.
Abi kızmazsan sana bir şey sorabilir miyim?
Oğlum önce rakı koy lan. Şimdi sor.
Hani geçen gün çok sarhoş oldun ya, seni eve getirdim ben, yatağa falan kustun. Hatırlıyor musun?
He.
O gün Şule sana baba dedi.
He.
Sen de onu kızın gibi görüyorsun yani.
He.
İşte ne güzel. Hani hayatta yalnız değilsin abi. Bak Şule var. Biz varız. Şevket abi var. Herkes var yani.
Sen ne demek istiyorsun lan?
Bir şey demek istemiyorum abi.
Ne demek istiyorsun sen? Adam gibi sor bakayım. Ne demek istiyorsun sen?
Yo öylesine sordum valla.
Sen benim ne kadar sorguya girdiğimi biliyor musun?
Tabii biliyorum.
Yarrağımın başını biliyorsun lan sen. Sen yokken de ben cinayetteydim lan. Sen yakaladığın fareler kadar benim kedi sikmişliğim var yarrağım.
Abo lafa bak lan.
Doğru söylüyorsun abi. De o zaman Şule sana niye baba diyor abi? Normal bir baba deyiş gibi değil çünkü o. Niye baba diyor?
Babasıyım.
Nasıl ya? Bırak abi, kandırma bizi, kafamız güzel zaten.
Yo lan, gerçekten babasıyım.
Bi- biyolojik olarak mı? Yani fiziki açıdan mı amirim?
Ben fizik, kimya, biyoloji bilmem ne işte babasıyım işte.
Hadi be.
Ve ben de çok olmadı la öğreneli. Bir seneden fazla ya oldu ya olmadı. Bir sevgilim oldu benim, Diyarbakır'dayız o zaman. Adı Mine. Birkaç kere beraber olduk ya da olmadık. Sonra bu hamile kalmış. Kadın korkmuş tabii. Korktuğu için de onu isteyen ilk adamla evlenmiş. Ya Şule ondanmış gibi yapacakmış.
E abi.
Adam meğer kısırmış lan. Şule'nin kendi kızı olmadığını öğrenince de Mine'yi kapıya koymuş.
Yapma be.
He. Şule de çocukluğundan beri beni arar dururmuş.
E iyi işte abi. Adam kısır olmasaydı Şule seni bulamayacaktı.
Mine intihar etmiş la.
Deme be abi.
Adam Şule'yi kendi çocuğu sansaydı Mine ölmeyecekti la.
Abi o zaman sen şimdi bu yüzden kendini mi suçluyorsun abi?
Ya Şule beni buldu. Buldu eyvallah. Eyvallah ama benim şu amına kodumun hayatında anlamadığım bir şey var. Şule eğer beni bulmasaydı Mine hayatta olacaktı la. Şule adında bir kızım olduğunu bilmeseydim de keşke Mine hayatta olsaydı. Ben ne zaman mutlu olsam biri ölüyor la. Ne zaman işlerim yolunda gitse o iş boka sarıyor. Ben mutlu falan olmak istemiyorum la artık. İşlerimin yolunda gitmesini de istemiyorum ben. Bırak koy la.
Yo bir tek daha çıkar ondan da en fazla o.
Siktir git rakı al.
Gitme gitme.
Çıkıyorum evden.
He.
E çıkma sikerim dedin. Kaç tane alayım? İki tane alayım mı?
Üç tane al. Çabuk gel lan.
Tamam abi.
Dışarı çıkarım sikerim diyordun.